Suretinde son bulan gülüşlerin gelir, olur olmadık anda aklına. Çocukça mutlu olduğun o vakitler bir hançer gibi saplanır sol yanına. Düşlerin ağır gelir, yıkılmış omuzlarına. Anlatamadığın onca mısran pranga vurdurur diline. Hasret şarkılarına çoktan konu olduğunu anlarsın. Bir veda bulaşır gözlerine. Şimdi, şimdi tam gitme vaktidir. Oysa sen vedaları sevmezsin be koca adam. Her yer karanlıktır o kocaman gözlerine. Soğur, kara kışın ortasında üşümene engel nefesin. Susar sana iyi bildiğin her şey. Önce, önce güneş terk eder seni. Mavi gökyüzündeki yıldızların alınır elinden. Topraktan başka kollarını açan olmaz bulutlaşan gözlerine. Anlamsızlaşır birden yarına dair tüm umutların. Taze çay kokusunu kaybetmiş. Yedi düvel zindan eylemiştir sol yanını. Bir veda bulaşır gözlerine. Şimdi, şimdi tam gitme vaktidir. Oysa, oysa sen vedaları sevmezsin be koca adam. Gülüşlerinde hayat bulduğun kadın gelir aklına. Sarılıp kendinden geçtiğin zamanları sorgularsın. Ufacık elleriyle daha sarılmamış olduğun aslan parçasını düşlersin. Umudum dersin ve kanar bağrında tazelenmiş yaran. Hırçınlaşır deniz, kainat dile gelir son nefesinde.
Bozkırlarda yaban geyiği gözlerinde burulur hayallerin. Şimdi, şimdi tam gitme vaktidir. Oysa sen vedaları sevmezsin be koca adam. Bir veda bulaşır gözlerine. Oysa sen vedaları sevmezsin. Sessizce alırsın düşlerini. Gitmekten başka çare yoktur oysa. Bir bir gözlerine bakarsın sevdiklerinin. Yok olduğunu görmek istersin oysa gözlerinde. Ansızın, mahrum bir bakış sarar sol yanını. Çay soğumuş ve gözler kapanmıştır. Şimdi, şimdi tam gitme vaktidir. Oysa sen vedaları sevmezsin be koca adam. Sevmezsin.